Hepinize merhaba, ben Mike Tyson. Şaka yaptım, ben Süleyman. Bugün Solar Smash oynuyoruz. Hadi başlayalım. Gezegen şuta girelim. Evet, burada dünyamız var. Bu dünyaya istediğimiz zaman yapabiliyoruz. Ya şimdi kardeş git. Buradan istediğim şeyimi atabiliyoruz. Ay da atabiliyoruz. Hatta kara delik bile atabiliyoruz. Yıldırım da atabiliyoruz. Abi ben level beş olduğum için yine nasıl yapıyorum? üç tane şey atıyor. Daha ne var? Battleship yeni bir şey gelmiş. Eee ne oldu? Yani Dodge, G, Donk, Donk diye vurma şey gelmiş. Donk, Celestial Smith. Bu da Mike Tyson gibi bir şey. Mike Tyson. Orman. Siz kime şakıl yapıyorsunuz lan? Haydi lan. Siz kime şakıl yapıyorsunuz oğlum? Ben bu kadar şey yeter. Ejderha bile olabiliyoruz. Ama buradan ejderha bile olabiliyoruz. Yok, buradan değil, tamam. Hayır, evet buradan. Hayırdır lan? Ben geliyorum. Ejderha geliyor. Selamun aleyküm birader. Vay. Dünyanın içi güneş miymiş? Dünya yoksa güneş miydi? Şaka şaka. En dünyaya tekrar saldırmak istiyor. Tam şuradan ne oluyor lan? Tam şuradan gidemez. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz öksürüyorum. Default'a geç. Polygon Entity. Bundan istediğimiz kadar atabiliriz. Tabi birbirine girmezse. On böyle bir şey. Kara delikten çıkan solucan şeyler. Onun, onun solucanları öldürdünüz. Damlası var ya.
Çabuk dünyayı korumamız lazım. Dünyayı koruyun lan. Dünyayı koruyun. Dünyayı koruyun ulan. Dünyayı koruyun. Shield ship. Yes bitches. Dünyayı koruyun eşşoğlu eşek. Tabi dünyaya dünya korunacak bir hale gelmemişti. Buradan Iron First Century. Ve burada halka dünya var. Bunun olayı da şu. Ortasına istediğiniz şeyi atabiliyorsunuz. Daha dur deneyek. Şaka. Ama böyle yer çekimi var ortasında. Random gift'e bakmadık. Lan random gift'te ne oldu? Her yere atlarsak. Hele Mike Tyson yumruğunu ortaya atacağım. Pardon, Mike Tyson ruhunu. Oğlum durun lan bir yerde. Heh. Hepsi bir anda ortada buluşuyor. Abi birisi daha gelirse. Abi birisi burada takılmış. Hemen ona yardım edelim. Lan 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 lan. Ha tamam. Bir dakika, başka oldu mu? Şimdi koyuyorum Mike Tyson'un ruhunu. Ha koydum. Aa geldi. Uy gelişe bak. Vur abi. Top! Ananı uçur. Uçur. Lan iki tane köpek. Lan sinek çıktı. Ne oluyor lan? Dur şuraya poligon entity atayım. Şuraya da atayım. Şuraya da. Şuraya da. Şuraya da. Siz kime şakıl yapıyorsunuz lo? Poligon entity'leri. Uy anasın. Poligon entity. Poligon geldi. Adamı yok eder bu. Telas, Tilal, Simite'yi burada deniyor. Siz kime şakıl yapıyorsunuz lan? Eşşoğlu eşek. Ya buradan da yakalama, e, ıskalama ya. Iskalama. Doink. Doink. Olmuyor. Doink. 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 Çok güçsüz bir Bir şey. Oyunda Giga Chat var ama level on, on olursanız ben buna giriyorsunuz, sonra bunu seçiyorsunuz. Doink diye my Giga Chat geliyor, ne Mike Tyson. Tek taş oldu. Doink. Doink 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 doink. Tam Planet Killer. Ya bunu tam patlarken şeye basarsın. Biraz daha kızar, kızar, kızar. Hop. Hiçbir şey olmazmış. Hiçbir şey olmaz. Ananı s**. Yağmurluğum. Siz adam mısınız lu? Bir dakika lu.